Hadi. El salla kızım. Hadi oyna. Hadi. Aa. Baba. Baba. Güzel.
Dünyaya Hifa'yı ilk kucağımıza aldığımızda çok mutluyduk. Biraz da tecrübesizlik vardı. Sonuçta ilk çocuğumuz, ilk anne babalığımız. Çok da heyecanlıydık. Hifa'nın ileriki zamanlarda kaslarında kas kaybı yaşadığını fark ettik ve bu bizi biraz korkuttu. üç aylık olana kadar Hifa'nın ayakta duran çocuk duramaz hale geldi. Oturamayan, oturan çocuk oturamaz hale geldi. Daha sonra hastaneye götürdük ve e, genetik bir tarama yapıldı Hifa'ya. Genetik testi iki ay içinde çıkıyor ve beş aylık olmuştu. O zamanlar Hifa zaten hamur gibi olmuştu. Çok zorlu bir süreçten geçtiğimizin farkındaydık. Çünkü asıl imtihan o zaman başlıyordu. S M A tip bir hastalığıyla öğrendiğimizde doktorun gözünün içine kızıma ne olacak dediğinde kızınız ilacını alamazsa ölebilir dedi. Bu bizim için çok çok zor. Sonuçta ilk çocuğumuz. Böyle hayaller kurmadık kızımızla. Bu şekilde hayat hayata atılacağımızı hiç bilmiyorduk. beş aylıkken S M A tip bir hastalığı konuldu. Bir hafta geçmeden maalesef ki ellerimizden kayıp yoğun bakıma düştü. Ve dokuz ay boyunca yoğun bakımda kaldı. Bu bizim için e, anlatılmaz yaşanır derler ya, gerçekten de öyle. Çok acı verici bir olay. dokuz ay boyunca sevgiden, şefkatten, merhametten, her şeyden uzak kaldı Hifa. Bizim ilk çocuğumuz olmasına rağmen dimdik onun için ayakta durmak mecburiyeti, mecburiyetindeydik. Daha sonra evimize getirdik ama biz Hifa'yı bir kişi olarak verdik hastaneye ve maalesef ki altı kişi olarak aldık. Çünkü yanında beş makineyle beraber geldi. Adını bilmediğimiz, ne işe yaradığını bilmediğimiz tam hayatımızın orta merkezinde oldu. Öksürtme cihazı, ventilatör cihazı ve birçok cihaz. Daha sonra Hifa o beş makineyle beraber yaşamaya çalıştı. Hayata tutunmaya çalıştı. Bizler o yaşadıkça, o umudu aldıkça biz de yaşamaya çalıştık. Umudumuzu ondan almaya çalıştık.
Daha sonra bir kampanya başlattık. Hastalığının yenebilmesi için, ilacını alabilmesi için tam bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin dolar, çok yüksek bir maliyeti. Ama biz bunun yüzde seksenini tamamladık. Çok az bir dilimi kaldı. Yine sizlerin desteklerinize son yüzde yirmilik bir dilimini de tamamlayabiliriz.
Çocuğum S M A tip bir ölümcül kas hastalığıyla mücadele ediyor ve çocuğum her geçen gün gözümün önünde eriyor ama ben çocuğumu para yüzünden tedavisine ulaştıramıyorum. Tek istediğim bir şey var. Çocuğumun gözümün önünde eriyor. Maddi desteklerle bir imkan var. Allah'ın izniyle çocuk eğer tedavi alırsa yürüyebilecek, yemek yiyebilecek. Tek istediğimiz bir şey maddi ve manevi destekleriniz. En azından beş T L, on T L gücünüzün yettiğince bağışlarınız ve paylaşabilmeniz. Eğer kızımızı da paylaşırsanız bizi, Hifa'yı ve bizim ailemizi çok çok mutlu edersiniz. Çünkü buna çok ihtiyacımız var. Tek istediğimiz kızımızın yürümesi, nefes alması, çocuklar gibi parklarda oynamasını, ağzından yemek yemesini. Şu an çocuğun midesinden besleniyor. Ağzından yemek yemesini istiyoruz. Boğazı delik bir şekilde boğazından nefesini alıyor. Ağzından, burnundan nefes almasını istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. İstediğimiz şu an kampanyamız, çok şükür aylardır başlattığımız kampanya şu an yüzde seksende ve son yüzde yirmilik, yirmilik bir dilim kaldı. yüzde yirmilik bir dilimi de hep beraber birlik olursak başarabiliriz. Çünkü biz yüzde seksenlik bir dilimine birlik olarak geldik. beş T L, on T L toplayarak yüzde seksen olduk. Son yüzde yirmimiz kaldı. Onu da birlik olursak Allah'ın izniyle başaracağımıza inanıyorum. Bu Ramazan ayında sadakalarınızı, zekatlarınızı ve bizim çifte bayram yaşayabilmemiz için lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Çocuğumun çıkaramadığı sesi olun. Kızımın umutlarına umut olun.